Siz sağlıkla süt için diye severek öğreniyoruz, severek üretiyoruz.
Ne yapıyoruz? Bu hayvanın şunu şöyle yaptığımız zaman buraya, şuraya şu şekilde bakın. Buraya bu şekilde burada solüsyonlar buraya çıkıyor. Bu artık kapatabiliriz, kapatabiliriz. Buna buraya solüsyon geliyor. Artık bizim sağımımız bitti. Her şey hazır. Ne yapıyoruz? Bunu bu şekilde daldırıp çıkartıyoruz. Bakın burada zamanla sağım sonrası, sağım bittikten sonra burada bir tabaka olacak. Bu tabaka da enfeksiyonlara karşı bir koruma kalkanı oluşturacak. Bu kalkan bizim mastitise karşı koruyacak.
Ben Döşemealtı Aşağıoba köyünden Ayşe Eker, Tarım İlçenin köyümüz açmış olduğu hijyen süt yetiştirici bir şeyle katıldım. Çok memnun kaldık.
Merhaba, ben Azime Kaplan. Aşağıoba Köy Yaşam Merkezi'nde Tarım İlçe Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu süt sağım hijyen kursuna katıldım.
Hayvanlarımızın bakımlarını, buzağlarımızın bakımlarını, hijyenik süt yetiştiriciliğinin nasıl olduğunu öğrendik. Biz buraya açılan kursa çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Döşemealtı İlçesi Aşağıoba Mahallesi'nden Ebru Atar. Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün Köy Yaşam Merkezi'nden açmış olduğu süt sığırcılığı, sağım hijyeni ve sanitasyon kursuna katıldım.